Merhabalar, ben matematik öğretmeni Hümeyra Babalık. Bugün size çemberin çevresini anlatacağım. Bunun konu anlatımını yapmıştık. Şimdi soru çözümünü yapalım. Ne dedi? Ne diyor burada? Yukarı, e, yukarıdaki kareli zemin üzerinde verilen çemberin çevre uzunluğu kaç birimdir diyor. Pi'yi de üç almamızı istiyor. Şimdi çemberin merkezini belirledik. Çemberin merkezi burası. Merkezden çemberin şöyle çizdiğim zaman kenarlarına göre bir yarıçap çizdim. Kaç birim arkadaşlar? üç birim bir yarıçapı varmış. Peki çemberin çevresinin formülü neydi? Çemberin çevresinin formülü. Şöyle bakacak olursak neydi? iki çarpı pi çarpı R'ydi değil mi? iki pi R. iki tane zıplayan pire demiştik hatta. Peki ben de bu çemberin ikisini yazdım. Pi gördüğüm yere kaç almamı söylüyor? üç almamı söylüyor. R gördüğüm yere de yarıçapı yazdım mı? üç. Evet, üç kere üç dokuz. dokuz kere üç. Demek bu çemberin çevresi on sekiz birimmiş. İkinci sorumuzda yukarıdaki kareli zeminde verilen çemberlerin çevre uzunlukları farkı kaç birimdir diye soruyor. Şimdi yine çemberleri ortak olan bir iki tane şey merkezleri ortak olan iki tane çemberimiz var. Küçük çemberin yarıçapı iki birim arkadaşlar. Büyük çemberin yarıçapı ise dört birim. Anlaştık mı? Peki burada ne yapacağım ben? Büyük çemberin ne diyelim? Büyük çember, yani büyük çemberin çevresinden bahsediyorum. Büyük çemberin çevresi yine formülümüz iki pi r'den iki çarpı pi'yi üç aldım. R'yi de kaç aldım? iki pi r'den dört aldım. Ne yapar burası? dört kere üç on iki, on iki kere iki yirmi dört yapar. Bu büyük çember. Ç küçük yazıyorum. Şimdi de küçük çemberin çevresinden bahsedeceğim. Bu da nedir? iki çarpı yine pi. R'miz neydi küçük çemberin? iki idi. altı kere iki ne yapar? on iki yapar. Peki bu ikisi arasındaki fark nedir arkadaşlar? Tabii ki on iki. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Yarıçap uzunluğu altı santimetre olan çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor, değil mi? Yarıçap uzunluğunu altı vermiş. O zaman çemberin çevre uzunluğu iki çarpı pi'yi üç almamı söylüyor. Yarıçapını da altı almamı söylüyor. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı. Dördüncü sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Yukarıdaki şekilde M merkezli çember ve M N S eşkenar üçgeni verilmiştir. M N S eşkenar üçgeninin çevresinin uzunluğu kırk sekiz santimetre olduğuna göre M merkezli çemberin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi buradaki üçgenin çevresi ve eşkenar üçgenin çevresi kırk sekiz olduğu, olduğuna göre ne yaparım ben? kırk sekizi öncelikle bir kaça bölerim? üçe bölerim eşkenar olduğu için. kırk sekizi üçe bölersek kaç gelir arkadaşlar? on altı.
Yani buradaki şuraları hep on altıymış. Burası şöyle yapacak olursak on altı. Yarıçap burası da on altı. Burası da neymiş? on altıymış. Bu çemberin çevresi de ne olur? on altı çarpı üçten kırk sekiz olur. Peki M S aynı zamanda hem üçgenin bir kenarı hem de nesidir? Yarıçapıdır. Çemberin yarıçapıdır değil mi? Peki o zaman ben çemberin yarıçapını biliyorsam çemberin çevresini bulabilir miyim? Evet. iki çarpı pi'yi üç alacağım. Çarpı yarıçapı da on altı alacağım. iki çarpı üç çarpı on altı dedik. iki çarpı üç çarpı on altı ne yapar arkadaşlar? altı çarpı on altı doksan altı santimetredir. Cevabımız D. Dördüncü sorumuzda diyor ki açıklığı on santim olacak şekilde ayarlanı, e, ayarlanarak çizilen bir çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Açıklığı on santimetre ise arkadaşlar işte burası tam kaç santimetreymiş? on. Yani benim çev-, e, çemberimin yarıçapı kaçmış? on santimetreymiş. O zaman çemberim yarıçapı on santimetre ise ve benden çevre uzunluğunu istiyorsa ne yaparım? Hemen formülümü yazarım. Nedir o formülüm? iki çarpı pi'yi kaç alacağım? Dikkat! üç virgül on dört alacağım. Çarpı R diyor. R'yi kaç bulmuştum? on bulmuştum. üç virgül on dört ile, e, üç virgül on dört ile ikiyi çarparsam ne olur? altı virgül yirmi sekiz çarpı on yapar. Peki burada altı virgül yirmi sekiz ile onu nasıl çarparım? Bir ondalık sayıyla diğer bir tam sayıyı nasıl çarpıyordum? Önce hiç virgül yokmuş gibi çarpalım. Hiç virgül yokmuş gibi düşünürsem ben burada altı yüz yirmi sekizmiş gibi düşünürsem on ile çarpınca altı bin iki yüz seksen yapar mı? Evet. Ama arkadaşlar dikkat edecek olursak burada ne var? Virgül var değil mi? Virgül olduğu için de ne yapmak zorundayım ben? Virgül olduğu için de şöyle yapmak zorundayım. Hem de kaç basamak var burada? İki basamak var. Şimdi basam, virgülün burada olduğunu düşünürsem bir basamak değil de iki basamak sola kaydırdığım zaman altmış iki tam onda sekiz cevabını ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Altıncı sorumuzda bir kenar uzunluğu on altı santimetre olan şekildeki kare içine çizilen en büyük çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi bir kenar uzunluğu on altı ise şöyle bakıyorum, burası kaçmış? on altıymış. Burası on altı. Peki burası on altı ise bu çemberin çapı da on altı mıdır? Evet. Şöyle O merkezli bir çemberimiz olsun. Çapı da on altı mıdır? Evet. on altı ise burası yarıçapı sekize sekizdir. Evet. sekize sekiz ise arkadaşlar bunun çevre uzunluğunu soruyor. Çevre uzunluğunu nasıl bulurum o zaman? iki çarpı pi'yi yine üç alacağım ve sekiz. üç kere, e, iki kere üç altı, altı kere sekiz kırk sekiz cevabını buluyorum.
Yedinci sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki şekilde verilen fıskiye daire şeklinde bir bölgeyi sulamaktadır. Fıskiyenin suladığı bölgenin çevre uzunluğu on iki metre olduğuna göre bu sefer ne yapmış? Çevreyi vermiş, yarıçap uzunluğunu istiyor. Çevremizin formülü neydi? Çevremizin formülü iki çarpı pi'yi kaç alacağım? üç çarpı R. Peki benim bu çevrem aslında kaçı vermesi lazım? Kaçı verecekmiş? Çevresi kaçmış? on ikiymiş. on iki eşittir altı tane R ise bir tane R nedir? Tabii ki R eşittir ikidir arkadaşlar. Yani yarıçapımızı kaç bulduk? iki bulduk. Sekizinci sorumuzda şöyle. Şekildeki çocukların oynadığı çember şeklindeki oyuncağın yarıçap uzunluğu otuz santimetredir. Bu oyuncak bir tur döndüğünde diyor. Bir tur döndüğünde kaç santimetre yol alır diyor. Bir tur demek bir çevre demektir arkadaşlar. O zaman iki çarpı pi'yi yine üç alacağım çarpı otuzdan ne olur burası? altı, altı kere üç on sekiz, yüz seksen santimetre yol alır. Burada diyor ki dokuzuncu sorumuzda çevre uzunluğu on iki santim olan bir çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir diyor. Çevresi on ikiymiş. Yani on iki eşittir iki çarpı pi'yi üç alıyorum. Yarıçapını soruyor zaten R. on iki eşittir altı tane R ediyorsa on iki eşittir altı R ise R eşittir kaç yapar arkadaşlar? iki yapar. R kaç yaparmış? iki yapar arkadaşlar. Yine onuncu soru da yarıçap sorusuydu. Geçtim. Ama on birinci soru da yarıçap sorusu ama biraz ondalıklı sayı gelecek. Bakalım yukarıdaki şekilde verilen masanın üst yüzeyi daire şeklindedir. Üst yüzeyinin çevre uzunluğu üç metre olduğuna göre yarıçap uzunluğu kaç santimetredir diyor. Peki çevresi üç metre ise arkadaşlar, çevresi üç metre ise bakıyorum ben şimdi. Ee, üç, şöyle şuraya yazalım. üç eşittir. üç eşittir. Çevresi üç metreymiş. O zaman e, iki çarpı pi'yi kaç alacağım? üç çarpı R. üç eşittir iki pi R'ymiş. Yani üç eşittir altı tane R'ye eşitmiş. üç eğer altı tane R'ye eşitse her iki tarafı altıya bölerim. R'yi ne bulurum? üç bölü altı. üç bölü altı demek sadeleştirirsem eğer, ben bu üç bölü altıyı sadeleştirirsem arkadaşlar ne gelecektir bana? üçü üçe böldüm bir, altıyı da üçe böldüm iki, R eşittir bir bölü iki. bir bölü iki ne demektir? sıfır tam onda beş demektir.
Şimdi sonuncu sorumuza geldik. Sonuncu sorumuzda diyor ki şekildeki sporcunun kullandığı bisikletin tekerleğinin yarıçapı otuz santimetredir. Bisikletin tekerleği bin beş yüz tur döndüğünde sporcu kaç kilometre yol alır diyor. Şimdi bir kere öncelikle neyi bulmamız lazım biz burada? Biz burada bir tur demek bir çevre demekti değil mi? Bir çevreyi bulalım o zaman. Nedir bir çevre? iki çarpı pi'yi üç alıyorum. R'de kaçmış? otuzmuş. Demek ki bir tur yani bir çevre nedir? yüz seksen değil mi? yüz seksen santim. Ama ben bunu neyle çarpmalıyım? bin beş yüzle çarpıyorum. bin beş yüzle çarparsam ben bunu bin beş yüzle çarparsam ne olur? Önce on sekiz ile on beşi bir çarpayım. on sekiz ile on beşi çarptığım zaman ne olur biliyor musunuz? iki yüz yetmiş olur. Yani ne yaptım? Bir dakika şöyle rengimi değiştireyim hemen. Hemen rengimi değiştiriyorum. on sekiz ile on beşi çarptım, ne geldi? iki yüz yetmiş geldi mi arkadaşlar? Evet, iki yüz yetmiş geldi. Bir de yanında üç tane daha sıfırım var. bir, iki, üç. üç sıfırımı da ekledim. Ne geldi? iki yüz yetmiş bin geldi. Ama bu ne? Santimetre. Ben bunu neye çevireceğim? Kilometreye çevireceğim. Aa, şimdi kilometreye çevirmeden önce ne yapmamız lazım kilometreye çevirirken? Size çok güzel bir kodlama yapmıştım değil mi? Hatırlıyor musunuz kodlamamızı? Şöyle bir şey yapmıştım. Şuraya çizmek istiyorum. Ee, şöyle çizelim. Bir dakika. Hı. Kamile, Kamile Hanım, Kamile Hanım, damda, Mehmet dayım, desimetre, damda, dekametre, damda. Sonra ee, ne dedik? Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba, merhaba. Hatırladık mı bunu? Neydi bu? Kilometre, hektometre, dekametre, dam, metre, desimetre, santimetre, milimetre değil mi? Peki biz ne yapacağız şimdi? Biz santimetreyi alacağız, santimetreyi alacağız ve kilometreye çevireceğiz. Yani yukarıya çıkarken virgülü sola kaydırıyordum değil mi? bir, bakın şuradan kalemi tekrar değiştirmek istiyorum rengini. Hemen bakacak olursak kaç basamak yukarıya çıkmışım? Bir basamak yukarıya çıkarsam desimetre. İkinci basamak metre. Üçüncü basamak dekametre. Dördüncü basamak e, hektometre. Beşinci basamak kilometre. Yani beş basamak sola kaydıracağım. Hazır mıyız? Şu anda kaydırmadım. Şu anda virgül hazırda bekliyor. Sola doğru kaydırmamızı bekliyor. Daha kaydırmadım. Sakın burayı bir saymayın. bir, iki, üç, dört, beş. İşte o son beşinciyi farklı bir renkle yapacağım. Beşinci basamak, kaydırdığım beşinci basamak sonuncu şurasıdır arkadaşlar. İşte beşinci basamak tam burasıdır. Bu da ne yapar? iki tam onda yedi kilometre yapar. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.